Medya devi Rupert Murdoch'un İngiltere'deki haftalık tabloid gazetesi News of the World'da patlak veren telekulak skandalı sonrası Başbakan David Cameron tarafından görevlendirilen altı kişiden oluşan adını komisyon başkanından alan Leveson Komisyonu raporu açıklandı.
Inquiry is trying to get to the bottom of is how can you have a
Medya polis siyaset ilişkisini incelemek amacıyla oluşturulan iki bin sayfalık Leveson Komisyonu raporunda Türkiye'de uygulanan Rtük benzeri yazılı medya denetleme kurulu oluşturulması öneriliyor.
Once you cross the Rubicon of the government effect.
Raporu değerlendiren ülkenin üst düzey ikinci yargıcı konumundaki Lord Henry Leveson, medyanın gücünün ve otoritesinin toplumu ezmek için kullanılmasının kabul edilemez olduğunu vurgulayarak medyanın da hesap verebilir olması gerektiğini vurguladı. Son otuz ila otuz beş yılda siyasetin halkın yararına olmayacak şekilde medyayla yakın ilişkiler kurduğunu ve bunun medya etiğine aykırı olduğunu söyleyen Leveson, oluşturulan yapının gazeteler üzerinde yaptırım gücü olması ve gazetelerdeki usulsüzlüğü soruşturmak için açılan komisyonları finanse etmesi gerektiğini vurguladı. Leveson başkanlığındaki komisyon aralarında Başbakan David Cameron, eski başbakanlar Tony Blair ve John Major, medya patronu Rupert Murdoch'un da bulunduğu dört yüze yakın kişiye telekulak skandalına ilişkin iddialar soruldu ve medyanın siyaset ve polisle ilişkisinin nasıl olması gerektiği yönünde fikirlerini aldı.
a regulatory system that complies with the Leveson.
Meclis komisyonu tarafından da masaya yatırılan telekulak skandalı birçok polis soruşturmasıyla devam ediyor.
That is part of the character of our country. But at the same time,